Bugün sadece Kabe'ye değil, Allah'ın dinine ordular savaş açmıştır. Allah onların belasını verecek, onda bir kuşkumuz yok. Ya biz? Ya biz ne olacağız? Ya bize ne olacak? Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'deh. Allah subhanehu ve teala Enfal suresinde öyle bir fitneden sakının ki içinizden sadece zulmedenlere isabet etmekle kalmaz, bizzat size de isabet eder diyor. وَاتَّقُوا fitneten, bir fitneden sakının, la tusibennellezine zalemu minkum khassa. Sadece zalimlere isabet etmez. Bizzat sana da isabet eder. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Yağzu ceyşunul Kâbete. Bir ordu vardır, Kabe'ye saldırmaya çıkmıştır. 100 kişilik bir ordu veya 1000 kişilik bir ordu veya en fazla 5, o günün şartlarıyla 5000 kişilik bir ordu olsun. Bir ordu vardır, Kabe'ye saldırmaya çıkmıştır. Allah subhanehu ve teala geniş bir alana geldiği zaman yuhsaf evvelehum ve ahirehum. Onların başından sonuna kadar hepsini helak eder. Allah subhanehu ve teala Kabe'ye çıkan, Kabe'yi yıkmak için çıkan orduyu başından sonuna kadar helak etmiştir. Yerin dibine geçirmiştir. Kıyamet günü herkes niyetleri üzere haşrolacaktır. Bugün sadece Kabe'ye değil, Allah'ın dinine ordular savaş açmıştır. Bugün sadece Kabe'ye gerçekleşmiyor saldırı. İslam şiarlarına her türlü hakaret günlük açık bir şekilde yapılmaktadır. Adamlar baktılar, önce bir şaka yollu İslam'la dalga geçtiler. Baktılar ses soluk yok veya olsa da sessiz bir ses var. Bunu gün geçtikçe abartıyorlar. Daha dün voleybol takımları birinci oldu diye bu birinciliği İslam'ın kadınına, İslam'ın şiarına, İslam'ın tesettürüne saldırmak için hemen dört bir taraftan karikatürlerle, yazılarla işe koyuldular. Allah onların belasını verecek, onda bir kuşkumuz yok. Allah subhanehu ve teala onları yaptıklarıyla cezalandıracak, onda bir kuşkumuz yok. Ya biz?
Ya biz ne olacağız? Ya bize ne olacak? Bir ordu Kabe'ye çıktı. Kabe'yi yok etmek için, Kabe'yi yıkmak için yola çıktı. Allah subhanehu ve teala o orduyu yerle bir etti. İçinde tüccarlarla beraber. İçinde o niyetle orada olmayanlarla beraber. İçinde bir yolculuk var, kervan gidiyor, ben de katılayım diyenlerle beraber. 1000 kişilik bir ordu varsa 800'ü Kabe'yi yıkmak için çıkıyor, 200'ü öylesine takılmış. Kimisi ticaret için çıkıyor, kimisi turistik gezi. O 200 kişinin Kabe'yi yıkmak gibi bir derdi yok. Ama sadece o ordunun içindeler diye Allah subhanahu teala onları helak etti. Bugün köşe yazılarında İslam'la tahkir ediliyor. Bugün Allah'ın dinine 55 milyon insan Allah'a şirk koşuyor. Bugün Allah'ın haram kıldıkları şey helalleştirilmiş. Bugün Allah'ın helal kıldığı her şey haramlaştırılıyor. Ve ben bir Müslüman olarak hala uyuyorum. Hala tevhid davetine katılmıyorum. Hala tevhid daveti uğruna mücadele etmiyorum. İşte bugün arkadaşlar Allah'ın rahmetine en çok ihtiyacımız olan günlerdir. Allah subhanehu ve teala bugün bu topluluğu yaptığı cürümlerden dolayı helak edecek olursa içindekilerle beraber helak edecektir. Eğer Allah subhanehu ve teala bugün kendisine şirk koşan, kendi dinine muhalefet eden, kendi kitabını yerle bir eden, yerine beşeri kanunlar koyan şu topluluğu helak edecek olursa içindekileriyle beraber helak edecektir. Bu topluluğun başına gelen fitne sadece zalimlere değil, herkese tek tek isabet edecektir. Bu fitneden kurtulmanın en güzel yolu, tek çaresi ise Allah'ın dinine yardım etmektir. Evet, Nuh Aleyhisselam 950 sene bizim gibi şirk toplumun içinde yaşamıştır. Musa Aleyhisselam yıllarca Firavun'un zulmü altında yaşamıştır. Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı dönemde de Allah'ın diniyle, Allah'ın ayetleriyle dalga geçilmiştir. İbrahim Aleyhisselam da aynı şekilde babasıyla beraber yaşamıştır. Babası Allah'a şirk koşarken, kavmi Allah'a şirk koşarken onlarla beraberdir. Peki Allah onları niçin helak etmedi de hocam bizi helak etsin? Çünkü onlar gece gündüz demeksizin tevhid davetin yardımcıları oldu.
Men ensari ilallah, Allah'ın yolunda kimdir yardımcılarım dendiği zaman kâlel havariyûne nahnu ensarullah. Dediler ki yardımcılar biziz. Çünkü onlar iman ettikleri zaman hemen koşmaya başladılar. Ashab-ı Kariye kıssasında olduğu gibi. Çünkü onlar iman ettiler Ashab-ı Kehf kıssasında olduğu gibi hemen Firavun'un karşısına çıkıp Rabbuna Rabbus semavat vel arz dediler. İşte tevhid davetinden uzak kalmanın, işte tevhid davetinden yüz çevirmenin, işte tevhid davetine duyarsız kalmanın birinci tehlikesi sebatsızlıktı. İkinci tehlikesi ise Allah'tan gelecek bir helaka karşı korunmasız olmaktır. Allah Subhanahu ve Teala bu toplumu bir gün helak edecek olursa içinden sadece ama sadece tevhid davetçilerini müstesna edecektir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman toplumlar helak edildiğinde müstesna kılınan sadece tevhid davetçileri olmuştur. Bu yüzden sizlere diyorum Allah'ın yardımcıları olun. Bu yüzden sizlere diyorum Allah'ın dininin yardımcıları olun. Bu yüzden size nasihat ediyorum, Allah'ın dinine yardımdan bir saniye bile geri durmayın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.